Efendim yatırım günlüğüne devam ediyoruz. Şimdi de karşımızda Berna Seher Özdemir olacak. Allbatross Portföy Fon Yönetimi Kıdemli Direktörü. Kendisiyle piyasalardaki son durumu konuşuyor olacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ne dersiniz şimdi bugünkü hava bize neyi söylüyor? Yine tabii global taraftan baktığımızda bu tarife haberleri, Fed'in faiz indirimine yönelik e, görüşler, e, Trump'ın atadığı, atamayı düşündüğü isimler, bir taraftan istifa eden Kugler'ın yerine diğer taraftan da Fed Başkanı olarak Waller isminin öne çıkması ve Japonya ile yürütülen müzakerelerde otomobile ilişkin tarifelerin yirmi yedi buçuktan on beşe gerilemesi ve de aynı zamanda da Trump'la Putin'in önümüzdeki dönemde görüşecek olması ve tabii burada da bakalım neler göreceğiz sonuç olarak, bunlar önemli. Ne dersiniz bugüne ilişkin risk iştahına yönelik?
Son dönemde biraz olumlu e, verileri, olumlu gelişmelere iyi bir şekilde fiyatladık. Özellikle bu haftanın geneline baktığımız zaman e, borsanın e, yükselişi kadar hisse senedi fonlarına da beş gündür ardı ardına girişlerin de yaşandığını görüyoruz. E, dolayısıyla burada hani on beş haftanın on dördünde bir hisse e, hisselere ya da borsaya bir yabancı e, ilgisinin olduğunu söylemiştik, girişlerin devam ettiğini e, söylemiştik. Bunun yurt içinde de özellikle yatırım fonları tarafında bu hafta olumlu etkilediğini söyleyebiliriz. Bir taraftan tabii ki bono piyasasında faizlerin e, düşük seviyesi, e, pazartesi açıklanan enflasyonun yine faiz indirim beklentilerini desteklemesi tabii ki yine olumlu fiyatlamalara neden oluyor. Dediğiniz e, konular gündemde, işte Putin'e e, sağlanan sürenin son günündeyiz. Gelecek hafta bir e, görüşme bekleniyor. Bu görüşme gerçekten olacak mı, olmayacak mı ya da bir e, anlaşmaya varılacak mı? Tabii ki piyasalarda takip edilen bir konu. Olumlu olması durumunda tabii ki özellikle Türkiye özelinde de farklı e, açılardan değerlendirilebilecek bir konu. Ama e, bu sürecin e, bundan sonra tabii ki uzlaşıyla e, bir çözüm arayışında olması e, sonuç itibariyle hepimizin E, temennisi. Bu taraf e, bu şekilde izlenecek olan konulardan e, en önemlilerinden biri olarak gündemde. Bir taraftan dediğiniz gibi tarifeler zaten her gün değişik bir haber akışı geliyor. E, bunları izliyoruz. E, burada Amerika tarafında özellikle işte bu tarifelerin yükseltilmesi e, ekonomik veriler anlamında da takip ediliyor ki gelecek hafta Amerika'da enflasyon rakamı var. Enflasyonun iki nokta sekiz e, gibi açıklanması bekleniyor. Artık burada üçe yaklaşan bir veri var tarifeler etkisiyle. Dolayısıyla bu takip edilecek. Çünkü Fed'in faiz indirimleri anlamında da e, piyasaları e, Etkileme gücü çok yüksek. Eylül ayında F E D toplantısından bir faiz indirimi gelir mi gelmez mi? Yüksek oranda fiyatlanıyor olmasına rağmen tabii ki enflasyonun gidişatı da e, önemli olacak. E, en önemli verilerden biri olacak. Gelecek hafta özellikle de gene salı günü olması gerekiyor. E, bunu izleyeceğiz ve takip edeceğiz.
Evet, e, ne dersiniz bu e, isimler için? E, Trump'ın atamayı düşündüğü bir tarafta e, bu son toplantıda faiz indirim yönünde oy kullanan Christopher Waller. E, önce isterseniz onunla başlayalım. O Fed Başkanı için düşündüğü isim olarak öne çıktı, daha doğrusu öyle diyelim.
Evet, şimdi tabii evet, F E D için görüşmelerin de devam ettiğini Bessent da söylüyor, başladığını da söylüyor.
Evet.
Burada ne olacak göreceğiz. Mayıs'a kadar zaten Powell'ın görev süresi devam edecek. Ama bir açıdan da oy kullananlar anlamında ya da e, Trump'a yakın, e, Trump tarafından atanan kişilerin e, oy kullanması anlamında da gücün e, değişiyor olması bir miktar aslında piyasalar anlamında e, tehlikeli de bir durum sonuçta. O yüzden e, yatırımcılar özellikle bu konuları da yakından takip ediyorlar. E, şimdi verilere baktığımız zaman yani biraz önce konuştuğumuz gibi enflasyon bir tarafta duruyor ama tarım dışı istihdam gibi bir e, veri geldi geçen hafta, biliyorsunuz beklentilerin altındaydı. Sonra P M I verileri geldi ki burada hizmet P M I verileri de yine bir faiz indirim beklentisini aslında destekliyor ama içerikte e, yine hani yapışkan olan fiyat yapışkanlığı olan bazı e, konuların da enflasyonist e, sıkıntıları risk yaratmaya devam ediyor. Sonuçta oy kullanacak kişilerin bu veri odaklı yaklaşımları da verilerin de e, bir şekilde takip edileceğini gösteriyor. Dediğiniz şekilde her türlü haber akışı, isim, e, kişiler yani şu anda çok e, konuşuluyor ve gündemde ve e, tabii ki riskli bir de durum. E, ama sürecin hani şu anda en azından e, Mayıs ayına kadar, iki bin yirmi altı Mayıs ayına kadar sürecin Powell başkanlığında devam edecek olması şu anda hani risk faktörü olarak başkan e, değişimi olmayacağı için bir taraftan da aslında çok fiyatlara yansımıyor.
Evet. E, peki. E, şimdi ne beklersiniz siz bundan sonra Amerika Birleşik Devletleri'ndeki hisse, başta hisse performansı olmak üzere? Çünkü hani S and P'de sanki biraz e, yorulma emareleri var gibi, ne dersiniz? O da malum e, hani küresel tarafta baktığımızda endekslerin barometresi konumunda.
Evet, Amerika tarafı önemli olacak. Jackson Hole toplantısı var yirmi dördü yirmi beşi gibi. Ee, buradan e, yine F E D Başkanı Powell'ın açıklamaları önemli olacak. Eylül ayında bir faiz indirimi olacak mı, olmayacak mı? Olmayacak mı? Belki bu açıklamalarda yer alabilir diye yatırımcılar bu e, açıklamaları yakından takip edecekler. E, burada tabii e, Amerikan borsalarının özellikle son dönemde teknolojik e, hisselerle, teknoloji konularına e, verdiği E, odakla birlikte yükseldiğini söyleyebiliriz. Apple'ın yapacağı yatırımlar burada özellikle olumlu algılandı. Son bir iki günlük yükselişte buna bağlayabiliriz. E, açıklanan bilançoların da burada e, iyi geliyor olması tabii ki yine destekleyici bir faktördü. Şimdi tabii F E D'den yapılacak bu e, indirim, açıklamalar, Fed'in bundan sonra içindeki e, kendi biraz önce bahsettiğimiz şekilde Trump'la e, alakalı olarak kişilerin isimleri e, yine gündemde kalmaya devam edecek ve bizi etkileyecek olarak e, olan konular arasında. Çünkü küresel piyasaların e, en önemli belirleyici faktörlerinden biri de Amerikan borsalarının hareketi oluyor. E, gelişmiş ülkeler ve gelişen ülkeler endekslerine baktığımız zaman aslında Amerika'nın üzerinde bu e, endeksler. E, sene başından beri baktığımız zaman e, ve bundan sonraki dönemde de tekrar Amerika'nın e, bu endekslere e, aslında endekslere daha paralel hareket edebileceğini söyleyebiliriz. Yani burada aslında çok güçlü bir satış ya da Fed beklentileri özellikle faiz indirimine doğru kayarken e, buralardan e, yoğun satışlar gelmesi ve küresel e, piyasalara sirayet edilmesi e, söz konusu değil. Şu anda beklentiler dahilinde değil. Dolayısıyla e, buradaki satışlar olsa da, kar satışları olsa da yine yatırımcıların özellikle Eylül ayındaki Fed toplantısını bekleyerek ya da pozisyon alarak e, geçireceklerini e, düşünmek daha sağlıklı olabilir.
Evet, siz ne dersiniz peki? Siz ne beklersiniz? E, F E D'den neler görebiliriz? Eylül ayında bekliyor musunuz bir faiz indirimi?
yirmi beş baz puanlık faiz indirimi zaten piyasalarda fiyatlanıyor. Ee, en son geçtiğimiz hafta Cuma günü açıklanan tarım dışı istihdam verisi beklentilerin altında geldiği gibi bir de önceki veriler revize edildi. Revize edilen veriler daha zayıf bir görüntüye neden oluyor. Yine e, biraz önce söyledim, P M I verileri de bu hafta gelen e, yine beklentilerin altında kalarak e, yine faiz indirim beklentilerini destekler nitelikteydi. Ama F E D e, bu konuda sadece hani istihdam verileri değil, istihdam verilerini e, tabii ki takip ediyor ama sonuçta enflasyon verisini takip ediyor. Biz gelecek hafta işte bu veriye bakacağız, göreceğiz. Burada bütçe rakamları da aynı gün açıklanıyor. Aslında bu da önemli çünkü biliyorsunuz en son e, Trump'ın e, isteğiyle ek e, teşvikleri de gündeme getirmesiyle birlikte bütçe tarafında da e, bayağı bir e, rakamlar büyümüştü. Piyasalar bunu da takip edecektir. Dolayısıyla Amerika'daki bütçe rakamları da takip edilecek. E, ve e, Eylül sonrasında da Fed'in bir tane daha faiz indirimi yapması bekleniyor sene sonuna kadar. Şu anda eğer gidişatta bir bozulma olmazsa, bir anormal veri e, görmezsek e, iki tane yirmi beş baz puanlık faiz indiriminin Fed tarafından e, gelmesini beklendiğini söyleyebiliriz piyasalar için.
Evet, şimdi içeriye geçersek eğer e, yatırımcıların tercihlerinde e, fonlarda neye doğru e, yönelim var? E, hani özellikle öne çıkan e, var mı hani sizin tespitiniz olarak?
Borçlanma araçları fonu, para piyasası fonu e, özellikle son dönemde çok e, revaçta olan fonlarda yatırımcılar e, burada kalmaya devam ediyorlar. Faiz indirimi sonrası, üç yüz baz puanlık faiz indirimi sonrasında pazartesi günü açıklanan enflasyon verisi de yine e, hem Eylül ayında hem sonraki toplantılarda faiz indirimi beklentisini e, arttırdı. Burada e, üç yüz baz puanlık bir faiz indirimi e, Eylül ayında e, beklenmeye başlandı. E, ve ardından da iki tane iki yüz elli baz puanlık faiz indirimi yapması bekleniyor. Sonuçta e, e, dezenflasyon e, sürecinin devam ettiğini ve bu paralelde de Merkez Bankası'nın belirsizlikleri de dikkate alarak para politikasını devam ettirdiğini görüyoruz. E, gelecek hafta bizim için önemli olan yurt içinde de on dördünde enflasyon raporu var. Yine burada Merkez Bankası'nın açıklamaları bizim için önemli olacak. E, burada yine e, hem düşen enflasyon verilerini, bu dezenflasyon ortamını hem de sıkı para politikasına dair açıklamalarını takip edeceğiz. Ee, baz etkisi enflasyon rakamları açısından bu ay olduğu kadar gelecek bir iki ay için de e, olumlu görünüyor. Dolayısıyla e, bundan sonraki süreçte otuz üç buçuğa gelen, yıllık bazda otuz üç buçuğa gelen seviyenin aşağı yönlü e, hareket ettiğini görebiliriz yıllık enflasyon rakamlarında.
Evet, çok teşekkür ediyoruz sevgili Berna Seher Özdemir. Size de şimdiden kolaylıklar diliyoruz. Ee, iyi hafta sonları. Görüşmek üzere.
Sizlere de görüşürüz.
Ve efendim bu bölümümüzü bir haberle kapatıyoruz.